Sıradaki söz talebi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'e aittir. Buyurun Sayın Bitmez. Süreniz 20 dakika. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bütçe görüşmelerinin Hayırlı sonuçlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Türkiye siyasetinin ve milli görüş hareketinin hem kodlarını ve hem de tarihi serüvenine sahip olan şahidi olarak da bir şahidi olarak da birkaç hususu özellikle dış politika bağlamında sizlerle paylaşmak istiyorum. 2002 yılında iktidara gelen AK Parti Türkiye toplumu başta olmak üzere mazlum toplumlar için büyük umut olmuştu. Çünkü Erbakan Hoca'nın talebesi olduğunu iddia eden bir isim büyük bir oy oranıyla Türkiye'de iktidara gelmişti. Tabi iktidara gelişin arka planını milletin bilme imkanı kısıtlıydı ve pek de mümkün değildi. Dolayısıyla çok büyük mana yüklemiş ve beklenti içine girmişlerdi haklı olarak. Bizim milletimiz mazlumun yanında zalimin karşısında her daim saf tutmuştur. Dün burada AK Parti Hatipleri konuşurken bir cümle kullandılar. Cevizin içine girmek lazım. Kabuğunda kalmamak lazım diye. Şimdi cevizin içine giriyoruz. Sayın Erdoğan'ın başbakan olur olmaz ABD'ye koşup oğlunun okuduğu Harvard Kennedy School'da 5 Şubat 2004 tarihinde bir konuşma yaptı. Bu konuşmasında çok önemli cümleler var. Bu cümleleri sizlere takdim edeceğim. İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacaktır. Türkiye ABD'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Şu anda %36'sı Kıbrıs'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşam alanıdır. Belli bir oranda bu tür toprağa verebiliriz. Aslında bu ifadeleri de kapsayan konuşmanın tamamında Aşağıdaki sözleri vermiş oluyordu Sayın Cumhurbaşkanı. ABD'nin ve küreselcilerin emperyalist hedeflerini gerçekleştirmesine hiçbir şekilde engel olmayacağız. Bilakis her türlü desteği sağlama noktasında işbirliği yapmaya hazırız. ABD'nin bizden talep ettiği bütün yükümlülükleri yerine getireceğiz. Bunun için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dahil feda etmeye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dahi feda etmeye söz veriyoruz ve bunu garanti ediyoruz. ediyoruz. İsrail'in güvenliği bizden sorulur. Bu arada Sayın AK Parti Genel Başkanı orada bu sözlerin altında konuşmanın bütünü içerisinde bakıldığında bu sözleri biz veriyoruz ama bu arada ihtiyaç duyduğumuz kamuoyu desteğini sağlamak ve kaybetmemek için partimizi bundan sonra da desteklemeye devam etmeniz Ayrıca toplumun zaman içerisinde yapacağınız katliamlarınıza karşı sessizliğini temin etmek için yüksek sesli ve yüksek tonlu bazı çıkışlarımız sözlerimiz olabilir. Siz bunları aldırış etmeyin. Rahatsız da olmayın. Çünkü bunlar size ve siyonist emellerinize hiçbir zaman zarar vermeyecek ve sadece sözde kalacaktır. Konuşmanızda kurduğunuz cümleler ve taahhütlerinizin tamamı siyonizmin, ırkçı emperyalizmin, küreselcilerin dünya hakimiyetini kurması ve tahkimleştirmesini temin eden bir yaklaşımdır. Bu çerçevede Büyük Ortadoğu projesinin yani Büyük İsrail projesinin eş başkanlığını Yemen, İtalya Başbakanları ile beraber kabul ettiniz. Yetmedi. İspanya başbakanı ile birlikte de Medeniyetler İttifakı'nın başkanlığının eş başkanlığını kabul ettiniz. Evet, Büyük Ortadoğu projesi Büyük İsrail projesidir. Ve bu proje birlikte çalıştığınız ABD Dışişleri Eski Bakanı Condoleezza Rice'ın ifadesiyle Orta Doğu'daki 22 ülkenin sınırlarını ve yönetimlerini değiştirmek üzere tasarlanmış Siyonist küreselci bir projedir. Türkiye'ye döndünüz ve 16 Şubat 2014, 2004 tarihinde Fatih Altaylı'nın teketek programında bizim boş Bob eş başkanı olarak Kuzey Afrika ve genişletilmiş Orta Doğu projesinde bir görevimiz var dediniz. Ve iktidarınız boyunca da buna uygun dış politikası sergilediniz. Bob eş başkanlığı çerçevesinde ilk hatalı adımınız ABD'yi dost ve stratejik ortak olarak kabul etmenizdir. Bununla birlikte ABD'nin Irak'ı işgaline yardımcı oldunuz. 1 Mart 2003 tarihinde bu meclise tezkere getirttiniz. Tezkere yeterli sayıya ulaşamadığı için reddedilmiş oldu. Ama Dışişleri Bakanlığı genelgesiyle tezkereden almayı istediğiniz yetkileri aldınız. 60 bin Amerikan askerini havaalanlarımızı, limanlarımızı ve testlerimizi kullandırdınız. İşgale ortak oldunuz. Yetmedi. Amerikan genç Amerikan askerlerinin ve subaylarının ülkelerine sağ salim dönmesi için de dua ettiniz. Irak talan edildi. İnsanlar öldürüldü. Kadınlara tecavüz edildi. Saddam bir bayram günü idam edildi. Irak sayenizde parçalanmanın ışığına geldi. Terör örgütleri Irak'ta katliam ve talan yaptı. Siyonizmin Suriye'ye düz çökertme projesine de yardımcı oldunuz. Bugün Suriyeliler perişan. Yüz binlerce insan öldü. Milyonlarca insan göçmen oldu. Suriye'de bölünme aşamasına geldi. ABD bölgeye yerleşti. Terör örgütleri Suriye'de cirit alıyor. Libya Desteğinizle NATO müdahalesiyle birlikte istikrarsızlaştırıldı. Kaddafi insan oruna yakışmayan bir şekilde öldürüldü. Kardeş kardeşe kırıldırılmak isteniyor. Hala kargaşa devam ediyor ve Libya'nın petrolleri maalesef emperyalistlerce kullanılıyor. Yemen'de iş savaş mezhep bitmesiyle bahanesiyle devam ettirilmeye çalışılıyor. Birçok konuda Avrupa Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte oldunuz. Bobeş başkanlığı kapsamında ikinci hatalı dış politikanızsa Avrupa Birliği politikanızdır. Avrupa Birliği'ni bir medeniyet projesi olarak kabul ettiniz. Öncelikli ve vazgeçilmez stratejik hedef olarak ilan ettiniz. 60 yıldır kapısında beklediğiniz Avrupa Birliği ne siyaseten ülkemizin varlığıyla uyumlu görülebilecek bir birliktir ne de milli ve manevi değerlerimizle uyuşabilecek bir durumu vardır. Avrupa Birliği ülkeleri kendini Hristiyan kulübü olarak görüp siyasi ve askeri olarak buna göre tutum takınan bir, bir örgüttür. Bu yüzden Avrupa Birliği'nin siyasi mekanizmalarına kendini teslim eden bir siyaseti takip etmek yerine Avrupa Birliği ile eşit ortaklar olarak masaya oturabileceğimiz bir genel çerçeveyi her zaman size ifade ettik. Bugün Avrupa'da İslam'ın düşmanlığı ve yabancı düşmanlığı had safhaya ulaşmıştır. Avrupa devletleri dün Bosna'da soykırıma göz yumdukları gibi bugün de İsrail'in Filistin'de gerçekleştirdiği soykırıma karşı ikiyüzlü bir siyaset izlemektedir ve Avrupa ve Batı ikiyüzlüdür. Filistin'de yapılan katliama sesli kalarak ve hatta Siyonist soykırıma aleni destek vermekte böylece hukukun üstün tutan bir birlik olmadıklarını ortaya koymaktadırlar. Bir barbarlar topluluğudur Avrupa. Sürekli ahkam kesiyorlar ama hiçbir icraatları yok. Peki siz Avrupa Birliği'nden ne umuyorsunuz arkadaşlar? Bazen Avrupalı siyasetçiler tarafından açıkça dilleri getirildiği üzere bu uyuşmazlığın altında yatan şey Türkiye'nin bir Müslüman ülke olmasıdır. Türkiye'yi oyalayarak kendi siyasetine alet eden ve Türkiye'den tavizler koparan Avrupa Birliği için önce gidip bakanlık kurdunuz, sonra beceremediniz bunu başkanlığa çevirdiniz ve Güney Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'ne üye olmasına sessiz kaldınız. Türkiye bu muameleye maruz kalacak bir ülke değil arkadaşlar. Sanki Avrupa Birliği'nin bizden istediği tavizlerin en başında gelen milli davamız Kıbrıs. Birinci ele alacağımız mesele Avrupa Birliği konusunda aslında budur. Kıbrıs Osmanlı bakiyesi Osmanlı bakiyesi olan devlet Osman vasfını kazanamamış bir kara parçasıdır. Milli davalarımızın en önde gelen Kıbrıs meselesi için AK Parti iktidarı Allah için ne yaptı arkadaşlar? Belçika modeli ve anlam planı diyerek bayraklaştırdığınız Kuzey Kıbrıs'tan vazgeçme anlamına gelen federe devlete yeşil ışık yaktınız. Kıbrıs'a en büyük zararı verdiniz. Barışta. Toprakların belli bir kısmını vermeyi biz garanti ederiz dediniz. Askerin bir kısmını çekebiliriz dediniz. Kuzey Kıbrıs'ın tanınması için... Kuzey Kıbrıs'ın tanınması için herhangi bir girişiminiz oldu mu? Eğer olduysa, eğer olduysa görünen o ki, görünen o ki hiçbir sonuç alamadınız. 20 yıl önce Kıbrıs'ı tanımayan, Kuzey Kıbrıs'ı tanımayan ülkeler bugün hala tanımıyor arkadaşlar. 20 yıl önce Kıbrıs'ı tanımayan ülkelerin hiçbirisi bugün Kıbrıs'ı tanımıyor. İHA'lar ve SİHA'lar gönderdiğiniz Ukrayna ve Azerbaycan neden Kıbrıs'ı tanımıyor? Çünkü siz istemiyorsunuz. Bu konuda bir tane de adım atmadınız. Atmadınız elbette. Bunun yerine Kıbrıs'ta tek devletli bir modeli çözüm olarak milletin önüne getirdiniz anlam planıyla. Kıbrıs'ı pazarlık pasasına mezel ettiniz arkadaşlar. Çözümsüzlük, çözümsüzlük çözüm değil diyerek hayatını Kıbrıs davasına adayan Rauk Tektaş'ı istenmeyen adam İladintiz. 74'ten önce Rumların yaptığı onca katliamı unutmuş, Kıbrıs'ın tarihi ve stratejik önemini göz ardı eden bir bakış açınız, tam da emperyalizmin arzu ettiği bir bakış açısı. Bu yüzden geçmişte düzen partilerinin olduğu gibi sizin de amacınız Kıbrıs'ı verip Avrupa Birliği'ne girmek oldu. Kıbrıs sorununun çözümü dediğiniz budur arkadaşlar. Bunun Kıbrıs'ın kaybından başka bir sonucun olmayacağı da açıktır. Avrupa Birliği bizden bir şey daha istiyor. Diyor ki sizden Dicle ve dijde Fırat ve Gap Gap Havzası'nın idaresinin uluslararası bir konsorsiyuma devredilmesi gerekir diyor. Ve bir şey daha diyor. İsrail ve komşularının bu sulardan yararlanmasının temin edilmesi gerekir diyor. Ne alakası var İsrail'in Avrupa Birliği ile? Bundan iki hafta iki ay önce meclis başkanı gitti Avrupa parlamenterler başkanları toplantısına İsrail'in meclis başkanı ile orada görüşmek için can attı ve görüştü. Avrupa parlamenterler başkanları toplantısında İsrail'in ne işi var arkadaşlar? Gerçi Numan Bey de evet Avrupa Birliği demek arkadaşlar İsrail'le tek devlet olmak demektir. Avrupa Birliği demek İsrail'le tek devlet olmak demektir. Avrupa Birliği bizden başka hangi tavizler istiyor? Ekonominin kontrolünü istiyor. Özelleştirme yapın diyor. Yabancılara satış yapın diyor. Tarım hayvancılığı olumsuz etkileyecek programları uygulayın diyor. Ve siz bunları tıpış tıpış uyguluyorsunuz. Avrupa Birliği bizden başka ne istiyor? Ermeni meselesinde Ermeni meselesinde özür dilemenizi istiyor. Bütün bunları yapsanız, bütün bunları yapsanız Bundan sonra da Avrupa Birliği'ne girme garantiniz yok. Sayın Milletvekilleri, Herhangi... lütfen Hatib'i dinleyin. Avrupa Birliği ülkeleri referandum yapacak. Tarih de belli değil. Bob eş başkanlığı konusunda, Bob eş başkanlığı konusunda üçüncü hatalı davranışınız İsrail'e sonsuz aşkınızdır. Bob eş başkanlığı kapsamında üçüncü hatalı davranışınız İsrail'e sonsuz aşkınızdır. Önce İsrail'in işgal ve vahşeti karşısında AKP'nin tutumu ve davranışını özetleyen AKP'nin tutum ve davranışını özetleyen AKP'nin tutum ve davranışını özetleyen, özetleyen Akif'in şu dizelerini tekraren burada takdim etmek istiyorum. Enseden aslan kesilmek, cepheden yaltak gidi. Müslümanlık bizden evvel, sizden evvel böyle zillet görmedi. AKP'nin 22 yıllık iktidarı sonunca AKP'nin 22 yıllık, yıllık iktidarı sonucunda sergilenen dış politika sonucunda dış politikasını özetleyen sloganı buraya sizlerin huzurunuza koydum. İsrail aşkınızı, İsrail aşkınızı, İsrail olan aşkınızı fotoğraflarla göstermeye devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız başbakan olur olmaz gitti ADL'den cesaret ödülü madalyası aldı. Biz bunu söylediğimiz zaman, biz bunu söylediğimiz zaman diyorlar ki bu cesaret ödülü madalyasını diplomatlarımız için aldık. Diplomatlarımız için niçin Demirel'e vermediler? Niçin Özal'a vermediler? Niçin Mesut Yılmaz'a vermediler? Niçin Ecevit'e vermediler? Siz, biz her türlü koşulda sizin İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine müsaade etmeyeceğiz dediğiniz için. Yetmedi. Meclis Başkanımız Numan Bey'in 2008 yılındaki Birleşmiş Milletler Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun İsrail'in nükleer varlığının araştırılması önergesinde Türkiye'nin evet araştırılsın demediği için İsrail'e araştırma yapılmadığını söylemişti. Şimdi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız diyor ki Vakit çok geç olmadan İsrail'in nükleer silahları şüpheye yer bırakılmayacak şekilde denetlenmeli. O zaman böyle diyorsunuz, bugün böyle diyorsunuz. O gün İsrail'in lehine, bugün toplum kızıyor diye aleyhine. Yetmedi İsrail'e olan aşkınızı ifade edecek. 2010 yılında, Mayıs ayında İsrail'e büyük bir jest yaptınız. İsrail'e büyük bir jest yaptınız. OECD'ye girmesine onay verdiniz. Siz yaptınız. Yetmedi bir jest daha yaptınız. İsrail'in NATO'ya onay verdiniz. İsrail'in NATO faaliyetlerine katılmasına siz onay verdiniz arkadaşlar ben vermedim. Türkiye'de ne biz ne Cumhuriyet Halk Partisi ne diğer partiler hiçbirisi son 20 yıldır iktidarda değil siz verdiniz. Sizin tarihinizde olanları söylüyorum. İsrail aşkınızı özetleyen bir cümleyi de Parti sözcünüzden söylüyorum. İsrail aşkınızı. İsrail devleti ve halkı Türkiye'nin dostudur. İsrail Sayın milletvekilleri lütfen hatip sözünü tamamlasın. Tamamladıktan sonra grup başkan vekinize söz vereceğim. Lütfen Sayın milletvekilleri lütfen Sayın milletvekilleri Sayın Milletvekili Hatip'in söz hakkına lütfen müdahale etmeyin. Arkadaşlar gelin burada konuşun. Gelin burada konuşun. Sayın milletvekilleri Hatip kürsüdeyken Sayın, lütfen sufuneti sağlayalım. Sayın Meclis Başkanımız dedi ki Hatip konuşurken bağırmak sokak adabıdır. Dün dedi dün. Bir başka İsrail aşkınızın ve Filistin ihanetinizin belgesi bu sözleşmedir. Mavi Marmara davası ile ilgili İsrail e anlaşma yaparak Filistin davasına ihanet ettiniz. Bu da bu anlaşmadan önce diyordunuz ki özür dilenmesi lazım, tazminat ödenmesi lazım, Gazze'den ambargonun kalkması lazım diyordunuz. Hiçbirisi olmadı arkadaşlar. Hiçbirisi olmadı. Tazminat bu 20 milyon ifadesi de tazminat değil. Orada ne diyor? ex lütuf, 20 milyonluk İsrail'in lütfuna bariz oldunuz. Bu anlaşma İsrail vatandaşlarının her türlü sorumluluktan ya. tamamen muaf tutulmalarını sağlayacaktır. Ve bu anlaşma Kudüs'te ve Ankara'da imzalanmıştır. Tel Aviv'de değil. İsrail Ağ, İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi bu anlaşmaya istinaden yargılanan İsrail Genel Kurmay Başkanı ve dört tane sanığı yargılanmasını takipsizlik kararı verdi sizi sayenizde. 65-70 gündür Filistin'de soykırım yapıyor. Gazze'de soykırım yapıyor. Biz diplomatik ilişkilerinizi kesin. Gemi göndermeyin dedik. Gönderiyorsunuz. Hala diplomatik ilişkilerimizi kesmiyorsunuz ama İsrail sizi adam yerine koymuyor. Kendisi bunları çağırıyor. Kalkan Kalkan yüzlerce gemi bir devam ediyor. Gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir taneniz sıkıp da gemi gitmiyor diyemiyorsunuz. Gemiler gidiyor. Gemiler gidiyor ve sizin bu yüz karanız. Dışişleri Bakanımız, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan ilginç bir savunma yapıyor. İlişki, İsrail ile ilişkiler Filistin davasına zarar vermiyor. İsrail ile bir taraftan ortak çıkarlarımız temelinde ilişkilerimizi muhafaza ederken büyük elçimizi istişareler için merkeze çağırdık diyorsunuz. Güvenlik Konseyi'nin İsrail saldırılarını durmak, durdurmakta kifayetsiz kaldı diyorsunuz. Siz kifayetli misiniz arkadaşlar? Siz ne bulacaksınız? Ne yaptınız? Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki İsrail'e destek verenler yarın insan içine, yüzde, yan içine çıkacak, yüz bulamayacaklar. Siz de bulamayacaksınız. Birleşmiş Milletler'inde, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 13 ülke İsrail'le barış, İsrail'in ateşkes yapmasını talep etti. Sizin dostunuz olan Amerika bunu veto etti. Sizin destunuz olan Amerika bunu vete etti. Siz, siz, siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Aslında yapıyorsunuz. Daha önce Irak'ta koalisyon güçlerinin işini bitirmesi için imkanlarınızı seferber ettiğiniz gibi bugün de gemilerle ve uçaklarla İsrail için lojistik imkanlarınızı aynı şekilde seferber ediyorsunuz. Gemilerin gitmesine müsaade ediyorsunuz. Utanmadan ticaretimiz diyorsunuz. İsrail e gemiler diyoruz, teröristlerle beraber diyorsunuz. İsrail'e gemilerle mühimmat taşıyorsunuz diyorsunuz. Diyoruz CHP ile birlikte oldunuz diyorsunuz. İsrail'e diplomatik ilişkileri kesmelisiniz. Tamamlayın sayın milletvekili. AK Partili yöneticiler ve çocuklarının sahibi ve ortağı olduğu işletmecisi olduğu gemilerle İsrail'e mühimmat taşımaktan vazgeçin diyoruz. Starbucks'larda boykot yapıyoruz. Lütfen kürsüdeki hatip İsrail sizin eylemsizliğinden, lütfen. eğilmensizliğinizden tavırsızlığınızdan cesaret alıyor diyoruz. Miting yapıyoruz diyorsunuz. Mitingin parasını kim ödedi arkadaşlar? Metin Akbaşoğlu burada dedi ki AK Parti olarak yapıyoruz dedi. Ama siz devlet olarak ödediniz. Bu kadar Lütfen. Bu Aksar sizin lütfen. mitinginizden İş, daha, daha iyisini Avrupa'da, Amerika'da, lütfen. Londra'da, Tokyo'da Oradaki Hristiyanlar Yahudilerden sizlerden daha iyi miting yapıyor. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Elinizde Filistinlerin kanı var. İşbirlikçisiniz. İsrail'in Gazze'ye attığı her bombada katkınız var. Hemen şimdi gerçekçi bir adım atın. Türkiye öncülük etsin. Pakistan, Bangladeş. Sayın Bites selamlayın lütfen. Bitiriyorum başkanım. Şimdi bizim konuşmamızı istemiyorsunuz. Ben konuşmamı bitiriyorum ama Sezai Karakoç'un size atfen yazdığı satırlarla bitiriyorum. Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsanız vicdan azabından kurtulamayacaksınız. Vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından kurtulamayacaksınız. Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.